Yeni Ankara ekranlarından herkese merhaba. Ben Büşra Toptaş. 7-14 Ocak tarihleri arası dünyada Beyaz Baston Görme Engelliler Günü olarak kabul edilmekte. Bugün yanımızda Eğitim ve Bilim Gücü Dayanışma Sendikası Genel Başkan Yardımcısı Resul Partici var. Kendisiyle Türkiye'de ve Ankara'da görme engellilerin sorunlarını ve taleplerini konuşacağız. Hoş geldiniz Resul Bey.
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum.
Bugün bizlere Türkiye'de ve Ankara'da görme engellilerin karşılaştığı sorunları anlatır mısınız? Size talepler geliyordur, istişareler geliyordur hem sendika bazında hem de genel bazda.
Evet, Büşra Hanım, öncelikle Yeni Ankara gazetesinde bizlere bu anlamda engelli bireylerin sorunlarını aktarma fırsatı verdiğiniz için sizlere teşekkür ediyorum. Engelli bireylerin sorunları gerçekten küçümsenmeyecek kadar çok fazla. Fakat toplum nezdinde bu ne kadar görülebiliyor? Bunu beraber değerlendireceğiz birazdan. Şimdi 7-14 Ocak Görme Engelliler Haftası Beyaz Baston. Bu kapsamda bugüne özel ya da 3 Aralık Dünya Engelliler Günü, 10-16 Mayıs Engelliler Haftası, Sakatlar Haftası kapsamında bu büyük kutlama günü olmaktan ziyade engelli bireylerin sorunlarının konuşulduğu, farkındalığın amaçlandığı bir hafta ya da gün olarak bilinir, belirlenir.
Hı hı.
Buna yönelik de televizyonlarda çeşitli programlar, sinemalarda gösteriler, tiyatrolar oynanır. Engelli bireylerin ülkemizde yaklaşık 2,5 milyon, Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı verilerine göre 2,5 milyon resmi rakamlar üzerinden konuştuğumuzda engelli birey bulunmaktadır.
Hı hı.
Gayri resmi rakamlar üzerinden konuştuğumuz üzere yaklaşık 10 milyon engelli nüfusumuz bulunmaktadır ülkemizde. Bu rakam aileler ile birlikte düşünüldüğü zaman ülke nüfusunun 3'te 1'i yani 30 milyon insanımıza denk geliyor. Engelli bireylerin yaşadığı sorunlardan olumsuz etkilenmektedir.
Hı hı.
Yaklaşık doğuştan görme engelliyim. %90 oranında görme engele sahibim. Beyaz baston görme engeller için oldukça önemli bir araç. 1921 yılında Jean Wicks tarafından bir kaza geçiriliyor ve bu baston beyaza boyanıyor. Farkındalık oluşması açısından, görülebilir olması açısından. 1930'lu yıllarda da Fransa'da, İngiltere'de yaygın hale kullanılmaya başlanıyor. Görme engellilerin öncelikli olarak ülkemizde ve Ankara'da sorunları şu şekilde sıralayabiliriz. Yani bunun bir kere şehirlerde altyapı sorunuyla karşı karşıyayız.
Hı hı.
Bugün yolda giderken bir görme engelli beyaz bastonuyla giderken Ne yazık ki hala o kılavuz çizgiler sağlıklı bir şekilde yapılmamış, engellinin önündeki engeli kaldırmaktan ziyade daha da engel oluşturacak bir pozisyon almıştır. Ağaca gelen kılavuz çizgiler, direğe denk gelen ya da bir marketin o esnada geçerken üzerine bir şey koyması ya da halkımızın işte üzerinde sohbet ediyor olması ne yazık ki işte engelli arkadaşlarımızın, bireylerin sorunlarını artıran bir durum haline getiriyor.
Hı hı.
Diğer taraftan o rampalar var mesela. Engelli bireylerin indiği rampalar, iniş çıkış yaptığı. Bu sadece tabii engelli bireylerin kullandığı rampalardan ziyade bunu hamile kadınlar da kullanıyor bu rampaları, daha iniş çıkışın kolay olması ya da çocuklu annelerde bebek arabalarını indirip pazar arabalarıyla giden yaşlı bireylerimiz kullanıyor. Dolayısıyla burada önüne araç park edildiği zaman ya da üzerine herhangi bir şey park edildiği zaman, konulduğu zaman iniş çıkışları zorlaştırıyor. Yıl 2014'tü. Kırıkkale'de şöyle bir sosyal deney yapmıştık biz. Üniversite öğrencileriyle beraber oradaki araç Kırıkkale'nin haritasını çıkarttık ve gönüllü öğrenci arkadaşlarla beraber her bir mahalleyi belli bir grup arkadaşa verdik ve bu işte arkadaşlarımız şunu yapacaklar. Sticker üzerine, engelli çizgileri üzerine ve oradaki işte ortopedik engellilerin iniş çıkış yaptığı rampaların üzerine araçlarınızı park etmeyiniz. Marketler işte hiçbir suretle üzerine şey koymasın, tezgahlarını koymasın. Bir sticker yaptık ve bunu bütün emniyetin araçları da dahil olmak üzere 3 günün içerisinde bütün araçların üzerine Kırıkkale'de yapıştırdık bunu. Ertesi gün şöyle bir şey düşündüm. Ya acaba insanlarda bir değişim olmuş mudur? Biraz bakmak istedim böyle. Baktığımda sanki daha fazla bu dikkate alınmamış da daha fazla konuluyormuş bir hissiyat oluştu. Sanki biz o araçların önüne bunu koymamışız, yapmamışız. İşte insanların dikkatinden öyle bir kaçmış ki ya bütün araçlar o gün rampaların önüne park etmiş gibiydi. Dolayısıyla biz şunu diyoruz. Bugün belki engelli kılavuzunu yapabiliriz. Asansörleri yaygın hale getirebiliriz. Üzerlerine kabartma yazıyı koyabiliriz asansörlerin, görme engellilerin okuması açısından. O iniş çıkış rampalarını yapabiliriz. Bunlar olabilir ama o rampaların önüne araç park edilmemesi gerektiğini biz insanlara gerekmediğini, rampaların üzerine araç park edilmemesi gerektiğini bir türlü insanlarımıza bunu ne yazık ki anlatamadık. Ya da bir o kılavuz çizgilerin üzerlerine sohbet edilmemesi gerektiğini, kenarda o yaşamı ne kadar zorlaştırıcı bir unsur olduğunu insanlarımıza bunu anlatamadık ne yazık ki.
Şunu kabul etmek gerekiyor bunu söylerken, son yıllarda ülkemizde engelli bireylerin yaşamlarında olması gereken yönde istendik gelişmelere sahnede görmekteyiz, şahit oluyoruz. Olması gereken yönde gelişmelere şahit oluyoruz. Bugün örnek veriyorum 5000 küsürken 2000'li yılların başında engelli kamuda çalışan, bugün baktığımız zaman yaklaşık 60 bin hatta 70 bin çalışanımız oldu şu anda kamuda. Dolayısıyla bu artık engelli bireylerin bağımsız bir yaşamın içerisine dahil olduğu, artık ekonomisini eline aldığı, yaşamın içerisinde var olduğunun farkına varılmıştır denilebilir. Ama toplum olarak bunun bir taraftan devletimiz engellisini sahiplenirken toplu kamuoyunun sahiplenmesiyle anlamlı bir hale gelir bu. Toplumsal bilinçlenmeyle anlamlı bir hale gelecek bu. Bizlerin üzerine düşen, bugün engellileri istihdama kattık. Devlet olarak bu yapıldı mı? Evet. Hala atama sorunları var mı? Var. Evet, bunu kabul ediyoruz. Ama bir taraftan istihdam sorunu ortadan kalkarken diğer taraftan da bu iş yerine nasıl gidecek? Bunu da planlamamız gerekiyor. Diğer taraftan bu asansörle bu buraya iş yerindeki odasına nasıl çıkacak? Ya da iş yerinde diğer bireylerle eşit, erişilebilir bir şekilde çalışabilme imkanına sahip olması için orada araç ve gereçlerinin temini yapılabilecek mi? Görme engelli arkadaşlarımız kabartma yazılı klavyeler kullanır, yazıcılar kullanır. Bu yazıcılar ithal menşeli ürünler oldukları için ne yazık ki ülkemizde çok pahalı. Dolayısıyla bunların iş yerlerinde temin edilebilmesi çok zor. Ama engelli bireylerin eğer istihdama katıyorsak ve diyorsak ki toplumun diğer bireyleriyle eşit olduğunu da kabul ediyorsak, bunların temininin yapılması gerekiyor. Çalışma hayatındaki iş barışının olması açısından hem oradaki kişiye, yöneticiye faydalı olacak, devlete faydası olacak, hem kendini değerli hissedecek birey.
Tam da burada siz bir sendikanın genel başkan yardımcısısınız. Bu sendikaya bağlı üyelerden ve ya da Ankara çapında veya Türkiye çapında baktığımızda Türkiye'deki vatandaşlardan ve Ankara'daki vatandaşlardan ve sendika üyelerinden sizlere gelen talepler nelerdir?
Bizde genelde sendikalar eğitim çalışanlarının, yani bizim sendikamız eğitim çalışanlarının iş kolunda faaliyetlerini yürütüyor. Bu kapsamda baktığımız zaman Eğitim çalışanlarının, yani öğretmenlerin, akademisyenlerin ve diğer eğitim çalışanlarının özlük ve mali haklarına yönelik talepler çoğunlukla oluyor. Mesela örneğin engelli öğretmenlerin raporları doğrultusunda emeklilik süreleri 15 yıl üzerinden ya da 17 yıl, raporunun oranı kaçsa 20 yıl üzerinden değerlendiriliyor. Ancak baktığınız zaman öğretmenlik meslek kanunuyla beraber ne geldi? Uzman ve baş öğretmenlik kavramlarıyla tanıştık. Uzman öğretmenlik süresi 10 yıl, baş öğretmenlik süresi 10 yıl eşittir 20 yıl. Şimdi baktığımız zaman bir 15 yılda emekli olacak bir engelli öğretmen ne yazık ki baş öğretmenlik ünvanına kavuşamadan emekli olup gitmiş olacak. Şimdi bu eşitlikle bağdaşmayan, anayasamızda eşitlik ilkesiyle bağdaşmayan bir durum esasında. Biz diyoruz ki bu sebepten ötürü bunun 5 artı 5 yıl olacak şekilde revize edilmesi gerekmektedir. Diğer taraftan özellikle engelli bir birey ataması yapılıyor. Yapılan atamanın neticesinde bu arkadaşımız bir bakmışız Ankara'nın Kazan ilçesinin falanca köyüne görevlendiriliyor. Şimdi engelsiz olan bir öğretmen arkadaşımızın ya da memur arkadaşımızın orayla araçla gitme imkanı var. Ya da işte daha farklı bir alternatif bulunabilir. Ama engelli bir vatandaş tekerlekli sandalyesiyle giden bir vatandaş için, görme engelli olup da beyaz bastonuyla giden bir vatandaş için buraya erişim imkanı olmadığı için haliyle burada verimli bir performans ortaya koyabilmesi de imkansız oluyor. Dolayısıyla şunu söylüyoruz. Engelli vatandaşların öncelikli olarak çalışma koşulları sahip olduğu engeller göz önünde bulunarak oluşturulmalı ve daha sonrasında onlardan hizmet beklenilmeli. Performans beklenilmeli.
Şartlar düzeltilmeli ve daha sonra atama yapılmalı diyorsunuz.
Hayır, atama yapılmakla beraber şartlar da sunulmalı. Yani şartların düzeltilmesiyle beraber her ikisi de eşit oranda insanların ihtiyaçlarına binaen gerçekleştirilmesi gerekir. Evrensel tasarım dediğimizde aslında tam olarak bu değil mi? Herkesin aynı hizmetten faydalanabilme imkanı. Hepimiz üniversite öğrencisi olduk değil mi mesela? Şimdi giderken üniversitenin kütüphanesine baktığımız zaman siz oradaki kitaplardan rahat rahat okuma imkanına sahipken, eğer ben görme engelli bir birey olarak o kitapları o kütüphaneden faydalanamıyorsam buradaki eşitlikten söz edemeyiz. Ama aynı sınava giriyoruz değil mi biz üniversitede? Aynı koşullarda giriyoruz sınava. Sınava girdiğimiz zaman işte ben oradaki kütüphaneden faydalanamıyorsam haliyle benden başarı beklemek çok mümkün olmayabilir. O zaman ne yapmamız gerekiyor? Akıllı kütüphaneler ortamını sağlamak gerekiyor. Bugün bizler öğrencilik dönemimizde o dönem öğrenci kulüp, engelli öğrenci kulübü yöneticiliği de yapmıştım.
Kütüphanelerde okuma cihazlarının yaygınlaştırılması, tarama cihazlarının yaygınlaştırılması adına girişimde bulunduk. O dönemin rektörü Sayın Ekrem Yıldız bu anlamda üniversiteye gerçekten fayda sağlamıştı. İhtiyaçlarımızı karşıladı ve burada siz bir öğrenci gören bir öğrenci olarak giderken ben de görmeyen bir öğrenci olarak aynı kütüphanenin kapısından giriyorduk ve aynı hizmeti alıyorduk. Farkımız şuydu. Siz görerek, ben dinleyerek okuyordum. Ya da siz görerek, ben dokunarak, kabartma yazı yoluyla okuyordum kitabı. İşte o zaman şartları eşitlemiş oluyoruz. O zaman sonuç olarak ortaya şu çıkıyor. Aslında engel dediğimiz şey sadece bir farktan ibaret. Yeter ki insanların ihtiyaçları karşılık bulsun. Bugün ben sizin her şunu duyarız mesela. Her insan bir engelli adayıdır diye başlayan cümleler duyarız. Ki bu cümleyi ben çok yanlış bulurum aslında. Evet, her insan bir engelli adayıdır. Ama bunu bir toplumda bir engellilik olgusunu bir acıma duygusu, bir ajitasyon aracı olarak kullanmaya gerek yok. Hepimiz bir engelli adayıyız. Evet. Ama ben bir kadın adayı olmadığım halde bir kadın hakkı savunucusuyum. Bugün kadına şiddet konusunda çok rahatlıkla şunu söyleyebilirim ki hayır. Kadına şiddete hayır. Bunun için aday olmaya gerek var mı? Yok. Dolayısıyla engelli adayı olmaya da engelli hakları savunucusu olmak için bir aday olmaya gerek yok. Bizim derdimiz, amacımız, gayemiz insan olmak. İnsan olmanın gereği de toplumumuzun farklı unsurlarına parçaları bir araya getiren bir bütünü meydana getirmek için parçaları bir araya getirmemiz gerekiyor. Parçalardan birisi engelliler, diğeri kadınlar, diğeri çocuklar, diğeri hayvanlar. Toplumu toplum yapan aslında farklılıklar değil midir? Bir orman düşünün mesela. Ormanı orman yapan, oradaki güzelleştiren ağaçların farklılığıdır. Ben o ağaçların orada bulunmasından dolayı ormanı değerli buluyorum, güzel buluyorum. Toplumda keliyle, körüyle, çerkeziyle, lazıyla, Türküyle, Kürdüyle, engellisiyle, engelsiziyle, yaşlısıyla, genciyle bir bütünü oluşturuyor. Bu sebepten ötürü dememiz gerekiyor ki bizim bir engelli adayı olduğumuz için değil, insan olmamızın gereği olarak toplumu toplum yapan farklılıklardır anlayışını benimsememiz gerekiyor. Yardımcı olmak üzere oluşturulan bir araçtan ziyade bir bağımsızlığın, işte efendime söyleyeyim bir güvenliğin aynı zamanda unsurudur, aracıdır. Dolayısıyla elimizde beyaz bastonun olması bizi biz yapan bir farklılığımızdır. Ya da sizin kadın olmanız sizi siz yapan bir farklılığınızdır. Biz bundan rahatsız değiliz. Toplum olarak bundan rahatsız değiliz. Engelli olmak rahatsız edici bir şey değil. Hep şöyle bir sosyal deney duyarsınız ya mesela, görürsünüz ekranlarda falan. Aslında o kadar yanlıştır ki.
Bu anlamda bunu söylerken bir de aklımda medyayla ilgili de bir şey gelişti. Onu da söyleyeceğim. Konu konuyu açıyor deyince. Bir sosyal deney var. Şimdi bu sosyal deneyde ekranlarda hep şunu göreriz. Diyor ki engellileri anlamak için ne yapalım? Gözünü bağlayalım görmeyen birisini. Ya da tekerlekli sandalye birisini oturtalım. İşte efendime söyleyeyim onun nasıl hayattaki zorluklarını anlayabilirim. Bu o kadar yanlış bir şey ki. Bir bebeğin yeni doğduğunu düşünün. Bu bebeğe siz şunu diyebilir misiniz? Hadi kalk ayağa koş diyemezsiniz. Bunun bir süreci vardır. Nedir? Öncelikli olarak o bebek bir oturmasını öğrenecek. Daha sonra emekleme sürecini öğrenecek. Daha sonra ayağa kalkacak ve sonrasında yürümeye ve koşmaya başlayacak. İşte engellilik de böyle bir şey. Alışmakla tamamen. Dolayısıyla biz anlık yaptığımız bu sosyal deneylerde, bu programlarda, projelerde tamamen engelliyi şöyle yapıyoruz. Gidiyor bir yere çarpıyor. Eyvah bu ne kadar zormuş. Ya dünyası simsiyahmış bunun. Böyle bir şey yok. Benim körlüğüm, benim karanlığımın rengi beyaz bende. Kesinlikle böyle bir siyah diye bir şey yok bende. Bu da bana yaşamın kattığı farklılıklardan, mutluluklardan kaynaklanıyor. Dolayısıyla kesinlikle yaşamak bizde karanlık değil. Yaşamak bizde tam beyaz yani. Bunu ortopedik engeller için de adam orada yeni bindiği bir şeye, motor becerileri gelişmemiş bir kişiyi o tekerlekli sandalyeye oturttuğunuzu düşünün. Haliyle bir engelli gibi orada profesyonel bir sürüş yapabilir mi? Hayır. Dolayısıyla oradaki deneyleri çok doğru bulmadığımızı ifade ediyoruz. Bir taraftan da şunu diyoruz. Engelli olmak kesinlikle bir farklılıktır. Fiziksel bir farklılık, eksiklik değildir. Her insanın yapamadıkları vardır. Bu bizi kesinlikle engelli yapmaz. Ben iyi bir at binicisiyim. Profesyonel anlamda at binicisiyim. Ama şimdi size sorsam aranızda at binebilen var mı diye belki yok diyeceksiniz. Belki de evet iyi bir at binicisiyim. Ya da ben araba kullanamıyorum, siz uçak kullanamıyorsunuz. Dolayısıyla hepimizin, ben kabartma yazı okuyabilirim, siz kabartma yazı okuyamıyorsunuz mesela. Hayatta hepimizin yapamadıkları var. Biz burada şunu söyleyeceğiz. Engel kişinin zihninde olmasın, vizyonunda olmasın, beyninde olmasın, bakış açısında olmasın. O yüzden hep beraber toplum olarak, medya olarak siz engelli bir haberi yaparken acıma duygusunu belirten, ifade eden, acite eden bir müzik koymayacaksınız orada. Engelli sporuyla ilgili gördüğünüz haberleri daha değerli hale getireceksiniz. Bir Fenerbahçe Galatasaray maçı kadar değerli bir hale getireceksiniz. Milli yüzücülerimiz var, koşucularımız var, atletlerimiz var. Bununla beraber işte satranç oyuncularımız var, görmeden bu işi çok iyi yapabilen. Haliyle bunlara daha çok yer vermemiz gerekiyor görünür olması açısından. Çünkü medya o kadar önemli ki sizler sayesinde görünürlük artacak.
Özellikle de günümüzde. Teşekkür ediyorum. Daha konuşacak çok şey var ama geniş bir zamanda sizlerle yine bir araya geleceğiz. Ben bir yer verdiğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Bu haftamızda Engelliler Haftası veya Beyaz Baston Görme Engelliler Haftası farkındalığa sebep olan engellerinin kalktığı bir hafta olmasını temenni ediyorum. Teşekkür ederim.
Sayın Resul Partici ile görme engellilerin Ankara'daki ve Türkiye'deki sorunlarını konuştuk. Kendisine teşekkür eder, size iyi seyirler dileriz.